ATS yeni nesil ticari program depo sayım işlemleri. Ana menüden stok hareketlerine tıklanır. Burada depo sayım fişi vardır. Buradaki amaç belli bir aralıklarla saydığımız ürünlerin mevcutlarıyla eşitlemektir. Ürün artı ya da eksi olabilir sayım sonucuna göre. Sayım sonucunu baz alarak eşitlemektir. Girdiğimizde tarih yazar, günün tarihi gelir. Otomatik bir fiş numarası atar. İstersek değiştirebiliriz. Akabinde varsa özel kod ya da depo seçebiliriz. Hangi depo işlem yapıyorsak. Bir belge varsa sayımla ilgili de belge numarasını girebiliyoruz. Sayım sonucunu maliyetlendirme şekilde eğer bir sonuçlarda artıları ya da eksileri stok maliyetine katmak istiyorsak buradaki seçeneklerden birini seçmemiz gerekecek. Kayıtlı alış fiyatı dediğimiz stok kartlarındaki 3 adet alış fiyatı, 3 adet satış fiyatıdır. Akabinde son satış fiyatı vardır. Ve yukarıda son alış fiyatı vardır ya da ortalaması. En sonunda maliyetlendirme yapma dersek burada da maliyet yapmadan sadece miktarları düzeltir. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Barkod, stok kodu ya da stok adı bölümüne tıkladığımızda 3 nokta çıkar. Bu 3 noktaya tıkladığımızda da stok pencerelerini açıyoruz. Örnek tişört ürünümüzden 87 tane varmış. Biz bunu saydık. Sayım miktarımız diyelim 85 çıktı. Otomatikmen 2 tane sayım eksiği yazdı. Ve bunda ortalama alış fiyatları 15 lira maliyet olarak gösterdi. Tekrar satır ekliyorum. İkinci ürünümüzden işte pantolon dedik. Mevcut 86 taneymiş. Biz saydık. Gene 86 çıktı. Herhangi bir değişiklik yapmadı. Sayım artı ya da eksiği olarak işlemedi. 0 olarak gösterdi. Bir ürün daha seçelim. Burada da ceket ürünümüzü seçtik. Bu da 89 tane mevcutmuş. Saydık, 90 tane çıktı. Bunda da fazla çıkmış olsun. Bu sefer bir adet işte ortalama alış fiyatları 60 lira maliyet hesapladı. Maliyeti değiştireceksek rastgele farklı bir şey seçelim. Değiştirdiğimiz anda maliyeti yeniden hesapla tuşuna basarak hesaplatabiliriz. Hesaplamak istemiyorsak aynı şekilde bastığımızda sıfırlar. Herhangi bir sayım fazlası ya da sayım eksiği maliyeti çıkartmaz bize. Tabi burada genelde alış fiyatına göre işlem yapıldığı için ortalama alış fiyatına yapmak, eğer stok maliyeti tutacaksak, envanter raporu ve benzeri raporlar alacaksak ortalama alış fiyatı daha mantıklıdır. Çünkü alış rakamlarından bize giriş yaptığı için ürün, alış rakamları onun gerçek maliyetidir. En son kaydet tuşuna tıklayarak sayım fişimizi kaydetmiş oluyoruz. Depo sayım fişlerinde ayrıca şöyle ekle deyip yeni bir tane açalım. Şurada Excel'den sayım aktar bölüm vardır. Burada da Excel'de bir sayım raporumuz varsa onu programa aktarmak içindir. Buradaki format tek hücre bazında düşünebiliriz. Ürünün barkodu, barkod cihazıyla okutanlar için barkoddan sonra virgül miktarıdır. Program Excel'den aktar dediğimizde bize dosya sorar. Bu dosyaya göre barkodunu bulur. Barkodunu bulduktan sonra da yanında virgülden sonraki kısım sayım miktarı olarak alır. Bu şekilde de Excel'den sayım miktarını programa aktarabiliyoruz. Normal şartlarda hızlı giriş tuşuna basarak barkod cihazımız varsa barkodla okutarak ve sayım gerçek miktarını yazarak da aktarabiliriz. Ya da temin yaptığımız gibi menülerden elle girerek yapabiliriz. Bu sayede saydığımız rakamlara gerçek stokları eşitlemiş oluruz.